Türkiye yüzyılının temelini oluşturan vizyon belgesinin on altı başlığından biri huzurdur. Biz de insan hak ve özgürlüklerinin, can ve mal güvenliğinin her türlü tehdide karşı güvence altına alınması için polisimizle, jandarmamızla, sahil güvenliğimizle yedi yüz seksen bin kilometre karelik vatan toprağımızın her bir karışında, mavi vatanımızın her noktasında halkımızın huzur içinde yaşadığı bir ülke olma özelliğimizi sürekli güçlendiriyoruz. Hiç şüphesiz emniyet mensuplarımızın gelişen ve değişen şartlara ayak uydurabilmesi, görevlerini daha etkin ve daha verimli yapabilmeleri için modern araçlarla donatılmaları, teknolojik altyapılarla desteklenen, desteklenmeleri büyük önem taşıyor. Konvansiyonel güvenlik sistemlerimizi yüksek teknoloji ve teknik kapasite ile her geçen gün daha da geliştirirken emniyet teşkilatımızı da güçlendirmeye devam ediyoruz. İşte bugün göreve başlayan yeni polislerimiz, İstanbullu hemşehrilerimizin hizmetine sunduğumuz bin yüz yetmiş üç araç ve dört yüz motosiklet bunun somut en güzel örneğidir. İnşallah iki ay içinde iki yüz yeni motosikletimiz daha İstanbul'umuza hizmete alınacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, bin beş yüz yetmiş üç yeni aracın teslimiyle İstanbul'da suç ve suçlarla mücadelede kullandığımız araç sayımız yedi bin yüz yirmi birden sekiz bin sekiz yüz doksan dörde çıkarıyoruz. Böylece trafik ekip sayımız dört kat artarak üç yüz doksan beşten bin iki yüz doksan altıya, önleyici ekip sayımız yani Yunuslar dokuz yüz altmış yediden bin dokuz yüz altmışa, İstanbul genelindeki toplam ekip sayımız ise iki bin beş yüz seksen üçten dört bin dört yüz yetmiş yediye yükselecektir. Artık trafik ekiplerimiz, Yunuslarımız, polislerimiz daha çok görünür olacak. Bu ekiplerimiz Beyoğlu'ndan Avcılar'a, Fatih'ten Kadıköy'e, Maltepe'den Sultanbeyli'ye kadar bu şehrin her mahallesinde, her sokağında görev yapacak.
Emniyet teşkilatımızın kurulduğu günden bugüne geçen yüz yetmiş dokuz yılda nice sert kışlar yaşandı bu topraklarda. Nice karanlık güç odakları milletimizin huzurunu bozmak için pusuda beklediler. Ancak mesai mefhumu gözetmeksizin gece gündüz çalışan kahraman emniyet güçlerimiz ne dün ne de bugün o karanlık odaklara asla geçit vermedi ve inşallah ilelebette vermeyecekler. Çünkü Türk polisi her daim milletimizin yanında, milletimizin hizmetinde ve milletimizin emrindedir. İşte bugün o kahramanların arasına altı bin dokuz yüz doksan iki nefer daha katılıyor. Böylece İstanbul'daki mevcut kırk dokuz bin altı yüz on beş olan emniyet personeli sayımız elli altı bin altı yüz yediye yükseliyor. Sizler devletimizin ve milletimizin polisisiniz. Sizin polisiniz ise vicdanlarınız olacak. Bunu asla ama asla unutmayın. Allah ayağınıza taş değdirmesin, korusun, gözetsin. Yeni görevleriniz vatana ve millete hayırlı uğurlu olsun. Hem personel sayımızın hem de araç sayımızın artması, geleceğimize ipotek koymaya çalışan örgütleriyle, zehir tacirleriyle, organize suç örgüt, organize suç örgütleriyle, organizatörlüğü organizatörleriyle ve odakları odaklarıyla mücadelemizde gücümüze güç katacak. Sayın Cumhurbaşkanım, her daim verdiğiniz destek ve himayelerle suç ve suçlarla amansız bir şekilde mücadele etmeye kararlıyız. Huzurumuza kasteden her kim varsa şafak vaktinde de gün batımında da devletimizin nefesini enselerinde hissettirmeye devam edecekler inşallah. Bu vesileyle büyük ve güçlü Türkiye'nin mimarı devletlerine bu anlamlı törenimize teşrifleri için şükranlarımı sunuyorum.
Araçlarımızın temininde desteklerini esirgemeyen hayırsever iş insanlarımıza ve kurumlarımıza, ülkemizin huzuru, milletimizin güvenliği için gece gündüz demeden görev yapan tüm güvenlik güçlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Görevleri başında şehit düşen emniyet güçlerimizi rahmet ve saygıyla anıyorum. Kahraman gazilerimize sağlık ve afiyetler diliyor. Sizleri sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Efendim bizler de İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya konuşmaları için teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Değerli konuklarımız, şimdi sizlere hitap etmek üzere törenimizi katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsü teşriflerini arz ederiz. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Buyurun, buyurun. İçişleri Bakanlığımızın ve Emniyet Teşkilatımızın kıymetli mensupları, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. İçişleri Bakanlığımızın İstanbul Emniyet Müdürlüğümüz hizmetleri için göreve başlattığı altı bin dokuz yüz doksan iki polisimiz ile bin beş yüz yetmiş üç aracın teşkilatımıza ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Böylece İstanbul'da görev yapan Emniyet Teşkilatı mensubu sayımız elli altı bin altı yüz yediye, araç sayımız da sekiz bin sekiz yüz doksan dörde yükseliyor. Hem personel hem araç bakımından güçlenen İstanbul Emniyetimiz dünyanın en büyük ve önemli metropollerinden olan şehrimize daha iyi hizmet edecektir. Temelini önümüzdeki aylarda atacağımız Hasdal'daki yeni binasına taşınmasıyla İstanbul Emniyetimizin hizmet kalitesinin inşallah daha da yükseleceğine inanıyorum.
İstanbul Emniyet Müdürlüğümüzün terörle, uyuşturucuyla, organize suç örgütleriyle, göçmen kaçakçılığıyla mücadelede gösterdiği başarıları yakından takip ediyoruz. Pek çok ülkenin nüfusundan daha fazla sayıda insanın yaşadığı Avrupa'nın, Asya'nın ve Afrika'nın kavşak noktası olan İstanbul'un güvenliği bizim için hayati öneme sahiptir. Bugünkü atamalar ve araç takviyesiyle İstanbul Emniyetimiz Avrupa ülkelerinin tamamının, bırakınız polisini, ordularından bile neredeyse daha büyük bir insan gücüne ulaşmıştır. Konumuyla, güzellikleriyle, ticaretiyle, turizmiyle ülkemizin kalbi mesabesindeki İstanbul'un huzurunu güvence altına almak için ne yapsak azdır. İstanbul Emniyetimizin tüm mensuplarına bu çerçevedeki özellikle gayret sebebiyle teşekkür ediyorum. Bugün şehadetinin yedinci yıl dönümünü idrak ettiğimiz şehit polis memuru Fethi Sekin'le birlikte görevi başında şehit edilen tüm kahraman güvenlik güçlerimizi burada bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Rabbim gayretinizi daim eylesin. Mevla sizleri her türlü kazadan, beladan, musibetten muhafaza eylesin. Değerli arkadaşlar, her fırsatta altını çizerek tekrar ifade ettiğim bir hakikat var. Biz dünyanın en gözde coğrafyasını kendimize vatan yaparak sadece çok büyük imkanlara değil, aynı zamanda çok büyük tehditlere de maruz kalan bir milletiz. İnsanlık tarihi boyunca bu coğrafyayı yönetmek her toplumun hayali ve hedefi olmuştur. Bin yıldır taşıdığımız bu şerefin üzerimize yüklediği sorumlulukları hakkıyla yerine getirmek için çok büyük fedakarlıklarda bulunduk. Alparslan'ın Anadolu kapılarını milletimize açtığı günden beri neredeyse her anımız mücadeleyle geçti. Çok büyük zaferleri de, çok büyük acıları da bu topraklarda yaşadık.
Milletimizi tarihten silme hesaplarını parçalayıp atarak kurmuş olduğumuz Cumhuriyetimiz döneminde de bu imtihan devam etti. Tek parti faşizminin yol açtığı sancılardan son kırk yılımıza damgasını vuran P K K terörüne ve FETÖ belasına kadar nice sınamalara maruz kaldık. Hamdolsun bu sınamaların hepsinin de üstesinden gelmeyi başardık. Bugün de İstanbul başta olmak üzere vatan topraklarının her karışını envai çeşit tehdide, tehlikeye, saldırıya, tuzağa karşı savunmanın mücadelesini vermeyi sürdürüyoruz. Sadece son on yılda yaşadıklarımıza baktığımızda dahi bu gerçeğin onca yüzlerce örneğiyle karşılaşmak mümkündür. Milletimizi çeşitli bahanelerle bölmek, hem birbirine hem devletine karşı kışkırtmak için sayısız denemeye şahit olduk. Gezi olayları terörü bunun örneklerinden biriydi. Türkiye'nin en büyük ihanet çetelerinden biri olan FETÖ'nün on yedi yirmi beş Aralık'tan on beş Temmuz'a kadar giriştiği darbe girişimleri bunun örneklerinden. P K K'nın terörü bitirmek için gerçekleştirdiğimiz onca reforma rağmen olaylarıyla başlayan çukur eylemleri bunun örneklerinden biriydi. Geçmişte sağcı solcu, Alevi Sünni, ilerici gerici, Kürt Türk gibi kavramlar üzerinden yürütülen nifak siyaseti bunun örneklerinden biriydi. Şimdi de aynı oyunun bir tarafıyla yabancı düşmanlığı, diğer tarafıyla ülkemizin sembollerine ve milletimizin mukaddes değerlerine yönelik saldırılar üzerinden yeniden sahnelenmeye çalışıldığını görüyoruz. Milletimiz daha önceki oyunları o eşsiz ferasetiyle nasıl bozduysa Allah'ın izniyle bu kirli oyunu da yerle yeksan edecektir.
Ülkemizde geri kalmışlığı, altyapı ve hizmet eksikliğini nasıl ortadan kaldırdıysak, çöp, çamur, çukur, bu pisliklerden bu İstanbul'umuzu nasıl temizlediysek, Allah'ın izniyle otuz bir Mart itibariyle yeniden adımları atacak ve İstanbul'un vereceği emaneti inşallah merkezi yönetimle beraber yeniden ayağa kaldıracağız. Terörü tehdit olmaktan nasıl çıkardıysak, şehir eşkıyalarının başını nasıl ezdiysek, organize suç örgütlerinin nasıl tepelerine binmişsek, vatan topraklarının güvenliğini nasıl sınırlarımızın ötesinden başlattıysak, küresel ve bölgesel güçlerin önümüze çıkardığı engelleri nasıl aştıysak, önce iki bin yirmi üç hedeflerimizde, şimdi Türkiye yüzyılı vizyonumuzda milletimizin ufkunu nasıl genişletip derinleştirdiysek, medeniyetimizin ve tarihimizin mirası değerlerimize savaş açanların heveslerini de Allah'ın izniyle kursaklarında bırakmakta kararlıyız. Bu tezgahı inancımıza ve kültürümüze aykırı olmanın yanında milli çıkarlarımıza da darbe vuracak şekilde yabancı düşmanlığı üzerine bina edenlere aradıkları fırsatı vermeyeceğiz. Güvenliğimizden taviz vermediğimiz gibi değerlerimizin ve çıkarlarımızın yıpratılmasına, örselenmesine, çiğnenmesine de rıza göstermeyeceğiz. Tabii biz bu oyunu bozarken en büyük desteği İstanbul'dan, İstanbul'da da sizlerden bekliyoruz. İstanbul'u güvenli, huzurlu, üretken, cazip bir şehir haline getirmeden Türkiye'nin istikbaliyle ilgili programlarımızı arzu ettiğimiz etkinlikte uygulayamayız.
Bizim bu şehre olan aşkımız sadece tarihi zenginliğine, fiziki güzelliklerine, manevi derinliğine olan hayranlığımızdan kaynaklanmıyor. Bizim bu şehri kalbimizde ve başımızın üzerinde taşımamızın asıl sebebi milletimiz ve devletimiz için taşıdığı stratejik önemden dolayıdır. İstanbul'a hizmet etmek için önce bu şehri maddi ve manevi tüm boyutlarıyla anlamak, kavramak, hak etmek gerekiyor. İstanbul'a aşık olmak her yiğidin kârı değildir. Kendini bu şehrin hadimi değil, hakimi gibi görenler ne İstanbul'u anlamış ne de hak etmiş olur. Biz İstanbul'a hakim olmadık. İstanbul'a hakim. İşte bugün burada yaptığımız şu mütevazi törenle şehre kazandırdığımız hizmetler bile bizim İstanbul'un hadimi olduğumuzun işaretidir. İnşallah şehrin depreme dayanıksız tüm binalarının yeniden inşa edilmesi başta olmak üzere İstanbul'a hak ettiği hizmetleri vermeyi sürdüreceğiz. İstanbul'daki tüm tel dönüşüm hizmetlerimizi inşallah bundan sonra da merkezi yönetim ve İstanbul'daki yönetimle birlikte kararlı bir şekilde devam ettireceğiz. İnşallah şehrin depreme dayanıksız tüm binalarının yeniden inşa edilmesi başta olmak üzere İstanbul'a hak ettiği hizmetleri vermeyi sürdüreceğiz. İstanbul'daki tüm kentsel dönüşüm hizmetlerimizi inşallah bundan sonra da merkezi yönetim ve İstanbul'daki yerel yönetimle birlikte kararlı bir şekilde devam ettireceğiz. Bu duygularla şehrimize yeni atanan polislerimize görevlerinde başarılar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Tüm şehit polislerimize mekanları cennet olsun duasıyla şuna inanıyorum ki şehadet bize uzak değil, yakındır. Hele hele siz kahramanlarımız için çok yakındır. Onun için bu yolculuğumuzu bu kararlılıkla devam ettireceğiz. Yeni hizmet araçlarımızın onları kullanacak ekiplerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Aziz şehitlerimizi bir kez daha kemali edeple yad ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve zatı devletlerini bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Günün anısına hediye takdim töreni.